9300'e yaklaştı. Vaka sayısı da 226 bini, iyileşenlerin sayısı ise 85.900'ü geçti. Şimdi tabii bu rakamları böyle söyleyip geçiyoruz ama hepsi birer insan ve gerçekten aslında tek tek büyük bir trajedi yaşanıyor dünyanın her yanında. Salgını kontrol altına almak için ülkeler aldıkları önlemlere her gün bir yenisini ekliyor.
Koronavirüs salgını ortaya çıktığı Çin'de gerilemeye devam ediyor. İlk kez yeni yerli vaka rapor edilmedi. Yurt dışından ülkeye giren 34 kişide virüs tespit edildi. Amerika Birleşik Devletleri'nde iki kongre üyesinde virüs görüldü. 150'den fazla kişinin hayatını kaybettiği ülkede önlemler artırılıyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump virüsü görünmez düşman olarak nitelendirdi. Bu savaştan zaferle çıkacağız dedi.
And it will be a complete victory. It'll be a for the virus began in Washington.
Ülkede salgınla mücadeleyi öngören yasa Trump'ın imzalamasıyla yürürlüğe girdi.
Scientists probably know the genetic sequence of the virus
Yasa ücretsiz testten ihtiyaç sahiplerine gıda yardımına bir dizi düzenlemeyi içeriyor.
It's a very tough situation you're.
Amerika Birleşik Devletleri Koronavirüs Görev Gücü Direktörü Deborah Birx, Fransa ve İtalya'da gençlerin hastalığa yakalandığına dair kaygı verici raporlar olduğunu söyledi.
There are concerning reports coming out of France about some young people getting seriously ill.
Genç nesli dikkatli olmaları konusunda uyardı. Filistin Ulusal ve İslami Güçler Komitesi de uluslararası topluma çağrı yaptı. İsrail'in ablukası altındaki Gazze'ye tıbbi malzeme girişine izin verilmesi için Tel Aviv yönetimine baskı yapılması istendi. Ürdün, salgın önlemleri kapsamında başkent Amman'ı kapattı. Fas'ta vatandaşların zorunlu olmadıkça evden çıkmamaları istendi. Irak'ın Erbil ve Süleymaniye kentlerinde sokağa çıkma yasağı 5 gün daha uzatıldı. Kırgızistan 24 Mart'tan itibaren uluslararası tüm uçak seferlerini erteledi. Brezilya'da Senato Başkanı ile iki bakan da koronavirüs testleri pozitif çıktı.
Center known as the Wuhan.
Rusya ve Costa Rica'da virüs sebebiyle ilk ölümler görüldü. Mauritius, El Salvador, Fiji ve Nikaragua'da ilk vakalar tespit edildi. Dünya Sağlık Örgütü Başkanı Tedros Adhanom Ghebreyesus da Afrika'yı uyardı, en kötü senaryoya hazırlıklı olunmalı dedi.
Comprehensive approach.